Finansal tablolar ve fiyat tespit raporunu Üstad özetleyecek.
Merhaba arkadaşlar.
Özetten sonra tekrardan beraberiz.
Altınay Savunma'nın finansal tablolarını ve fiyat tespit raporunu sizlere ben özetleyeceğim. Şöyle baktığımızda önce finansal tablolardan başlayalım. Hasılat tarafında 2021 yılında 263 milyon, 2022'de ise 588 milyona yükselmiş ama 2023'e geldiğimizde adeta bir patlama yaşamış. 1 milyar 184 milyonluk bir hasılat. Mesela burada 2021'den 2022'ye %100, 2022'den 2023'e de %100'lük bir, yani her yıl %100'lük bir büyümeden bahsediliyor, görüyoruz satış tarafında. Esas faaliyet kar tarafında brüt kar tarafında 167 milyondan 300 milyona, 300 milyondan da 466 milyona. Son iki yılda burada %55'lik bir büyüme var. Esas faaliyet kar tarafında ise %100'lük yine büyüme var. 54 milyondan 191 milyona, 191 milyondan da 383 milyona. Asıl patlama net karda olmuş. 27 milyondan 33 milyona yükselmiş. 2022'de 33 milyondan 2023'te 335 milyona yükselen %900'lük bir net kar artışı var. Evet, enflasyon muhasebesi kaynaklı parasal kayıplara baktığımızda 2022'de 58 milyonluk bir parasal kayıp varken 2023 yılında 48 milyonluk bir parasal kayıp var. Vergi geliri tarafına baktığımızda tabi burada 2022 yılında 59 milyonluk bir vergi ödemişken şirket vergi gideri varken 2023 yılında buradaki 335 milyon karın 159 milyonu vergi gelirinden gelmekte. Onu da söyleyelim. Net borç tarafı ise 193 milyonluk bir net borcu var şirketin. FK oranı 19, makul görünüyor. Piyasa defter değeri 4. Bu da çok makul görünüyor. Fiyat tespit raporunda iki yöntem kullanılmış. Bir tanesi İNA dediğimiz indirgenmiş nakit akımları yöntemi. Burada %50 ağırlık verilmiş. Diğeri ise piyasa çarpanları analizi yöntemine. Buna da %50 ağırlık verilmiş. İndirgenmiş nakit akımları yönteminde 372 milyon dolarlık şirket değeri üzerinden 186 milyon dolar, %50'si 186 milyon dolar. Piyasa çarpan analizine göre ise 164 milyon bulunmuş. %50 ağırlık verilmiş 82 milyon. Bu iki tane değerin birbirlerine neredeyse iki katından fazla bir fark çıkmış. İki tane yöntem kullanılmış ve bu iki yöntemin iki katından fazla çıkması beni açıkçası birazcık rahatsız etti. Madem bu kadar fazla çıkıyorsa piyasa çarpan analizi yöntemine göre %70 ağırlık, indirgenmiş nakit akımları yöntemine göre %30 ağırlık verilsin. Aradaki farkı da böyle iskontolu bir şekilde yatırımcılar lehine çevirirsin. Öz sermaye değeri şirketin 268 milyon bulunmuş.
268 milyon öz sermaye değeri üzerinden 18 Nisan'daki dolar kuru 32.45. Yani dolar bile şu anda 32.45'in altında, onu söyleyelim. Ağırlıklandırılmış öz sermaye değeri 8.7 milyar. Öz sermayesi ise 200 milyonlukta bir sermayesi var. Birim pay değeri 43 lira 52 kuruş bulunmuş. Buraya %26.48 halka arz iskontosu uygulandıktan sonra 32 TL bir hissenin fiyatı bulunmuş. Evet, göze çarpan, rahatsız eden yerler var. Özellikle değerleme yönteminde indirgenmiş nakit akımları yönteminin bu kadar çok fazla çıkması birazcık rahatsız etti. Açıkçası onu da söyleyeyim.